İttifakı ile Cumhur İttifakı'nı karıştırıyorsunuz. Yani şahıslarınızı tenzih ederim ama karıştırılıyor.
Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nı karıştırmayın dedi. Millet İttifakı'nın bir proje olduğunu itiraf etti.
Bizimki proje bazlı, bizimki rasyonel, kurumsal kimliklerimizi, kurumsal organizasyonumuzu muhafaza eden.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener katıldığı televizyon programında soruları cevapladı, ittifakları değerlendirdi.
Cumhur İttifakı şu kardeşim, et tırnak, mezara kadar, kader birliği. Ya gözleri dönüyor birbirleri hakkında konuşurken. Şimdi yani bu çok duygusal bir ittifak.
Cumhur İttifakı'nı et ve tırnak olarak tanımlayan Akşener, Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin ise proje için bir araya geldiğini kabul etti.
Bizimki öyle değil ki. Bizimki proje bazlı, bizimki rasyonel, kurumsal kimliklerimizi, kurumsal organizasyonumuzu muhafaza eden, tek, tek tırnak, et tırnak vesaire olmayan.